Herkese merhaba arkadaşlar. Ozan ve Deniz'in sevgili olmasına sevinenler beğen tuşuna tıklasınlar ve sayımızı görelim. Özgür'ün takıntılı kuzeni Tolga ne yazık ki Ezgi ve Özgür'le uğraşmayı bırakmayacak. Ezgi, Tolga'nın kötü oyununa istemeden düşmüş olacak. Çünkü Tolga, Ezgi'nin gizli anlaşmaları ve organizasyon bilgilerini Özgür ile paylaştığını iddia edecek. Tolga kurduğu bu komplo ile Özgür'ün itibarını zedelemek isteyecek. Ancak Tolga'nın sevinci yarım kalacak. Çünkü gerçekler kısa süre içinde ortaya çıkacaktır. Bu arada unutmadan belirtmek isterim ki Yeşim karakteri her an diziden ayrılabilir. Çünkü senaryo gereği Yeşim'in rolü bittiği için ayrılması bekleniyor. Son olarak Cansu aslında hamile olmadığını öğrenmişti. Ezgi ise muhtemelen dizinin sonlarında finale doğru hamile kalacaktır. Videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.